Konuklar, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Fuat Oktay ve misafir Sudan Egemenlik Konseyi Başkan Yardımcısı General Sayın Muhammed Hamdan Dagalo salonumuzu teşrif etmişlerdir.
أنا أحسن أحسن أقلب كده، أنا أحسن أكون من عندي بس.
Arz ederiz.
مشكلة.
Sudan Egemenlik Konseyi'nin çok değerli başkan yardımcısı ve heyeti, saygıdeğer bakanlar, değerli basın mensupları, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Sudan Egemenlik Konseyi Başkan Yardımcısı General Sayın Dagalo'yu ve heyetini Ankara'da misafir etmekten büyük memnuniyet duyuyorum. Bir kez de sizlerin huzurunda kendileriyle kendilerine Türkiye'ye hoş geldiniz diyorum. Bugün <clears throat> Sayın Dagalo ile yaptığımız baş başa ve heyetler arası görüşmelerde Türkiye-Sudan ilişkilerini tüm yönleriyle ele aldık. Ülkelerimiz arasındaki geniş işbirliği imkanlarını değerlendirerek mevcut ortak mekanizmaları daha etkili şekilde işletmek konusundaki kararlılığımızı teyit ettik. Sudan, tarihe dayanan dostluk ve kardeşlik ilişkilerimizin bulunduğu bir ülke. Geçtiğimiz ay Nijer'de Sayın Dagalo ile yaptığımız görüşmede ikili ilişkilerimizi kapsamlı şekilde ele almıştık. Bugün gerçekleştirdiğimiz görüşmelerse iki bin on sekiz yılında kardeş Sudan'a yaptığımız ziyaret sonrası gerçekleşen ilk kapsamlı heyetler arası temaslar olması bakımından da son derece önemli. Bugünkü buluşmamızı önümüzdeki dönemdeki işbirliğimiz için önemli bir fırsat ve başlangıç olarak görüyoruz. Sudan iki bin on dokuz ayından bu yana önemli bir geçiş sürecindedir. Geçiş sürecini başarıyla idame ettiren Egemenlik Konseyi ile hükümeti samimiyetle destekliyoruz. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin Sudan'ı terörizmi destekleyen ülkeler listesinden çıkarma kararını geç atılmış ama doğru yönde atılmış bir adım olarak değerlendirdiğimizi de ifade etmek isterim. Sudan'ın haksız yere senelerce maruz kaldığı mali ve iktisadi yaptırımlar ve kısıtlamaların son dönemde peyderpey kaldırılmasından da memnuniyet duyuyoruz. Biz Sudan'ı vekalet savaşlarının ortasında potansiyelini gerçekleştiremeyen bir ülke olarak değil, zengin kaynaklarını en iyi şekilde değerlendiren, tarihine yakışır şekilde güçlenmiş ve kendi ayakları üzerinde sapasağlam dururken görmek istiyoruz. Ve inşallah böyle bir Sudan'ı da göreceğiz.
Stratejik öneme haiz Afrika Boynuzu bölgesinde barış ve istikrara tehdit oluşturan mevcut ihtilafların diyalog ve uzlaşıyla çözülmesini samimiyetle arzu ediyoruz. Bölgenin önemli bir ülkesi olan Sudan ile komşusu Etiyopya arasındaki El Faşaga ihtilafına da bu açıdan yaklaşıyoruz. Dost iki ülke arasındaki bu ihtilafın barışçıl yollarla çözümü için arabuluculuk yapmaya hazır olduğumuzu bir kez daha teyit ediyoruz. Tüm Afrika Boynuzu bölgesi ülkelerinde büyükelçiliği bulunan birçok kurum ve S T K'larıyla insani ve kalkınma yardımlarını ara vermeden sürdüren Türkiye, bölgenin istikrar ve refahının artırılması yönündeki gayretlerine azimle devam edecektir. Afrika kıtasındaki stratejik ortağımız olan Sudan ile siyasi, ticari, ekonomik ve kültürel ilişkilerimizin istikrarı ve sürdürülebilirliği olmazsa olmazımızdır. Bu doğrultuda Cumhurbaşkanımız liderliğinde hem bölge refahına katkı sağlamak hem de dost ve kardeş ülke Sudan'ın kalkınmasına kazan kazan anlayışıyla değer katmak için gayretlerimizi sürdüreceğiz. Değerli basın mensupları, Cumhurbaşkanımızın ziyaretlerinde yapılan anlaşmalar ve oluşturulan Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi ile Türkiye-Sudan ilişkilerinin yapısı stratejik anlamda kapsamlı ve sağlam bir zemine oturtulmuştu. iki bin on sekiz yılında yaptığımız on beşinci dönem Karma Ekonomik Komisyon toplantısında somut kararlar alarak ulaştırmadan tarıma, finanstan enerjiye ve eğitimden kültür, turizme kadar geniş bir dizi eylem paketinde yine uygulamaya geçirmiştik. Sudan'da yaşanan geçiş dönemi ve Covid salgınına rağmen hedeflerimiz yönünde mesafe kat etmiş durumdayız. üç Nisan'da Nijer'de yine Başkan Yardımcısı Sayın Dagalo ile bir görüşmemiz olmuştu. Bugünkü görüşmemizde de önceden varılan mutabakatlar çerçevesinde işbirliğimizi ve ilişkilerimizi güçlü şekilde devam ettirme konusunda mutabakata vardık. Afrika kıtasındaki başlıca işbirliği partnerlerimiz, partnerlerimizden olan Sudan ile ticaret hacmimiz iki bin on dokuz yılında üç yüz doksan sekiz milyon, yani yaklaşık dört yüz milyon Amerikan dolarını, yine iki bin yirmi yılında ise dört yüz seksen bir milyon Amerikan dolarını aşmıştır.
on sekiz yılında imzalamış olduğumuz Türkiye-Sudan Ticaret ve Ekonomik Ortaklık Anlaşması'nın yürürlüğe girmesiyle ikili ticaretimizin çok daha yüksek seviyelere taşınacağına inanıyoruz. Bu anlaşmayla Sudan'ın Türkiye'ye ihraç ettiği bütün ürünlerde gerek tarife indirimi, gerekse kotalar yoluyla açılımlar sağlıyor olacağız. Türkiye, mevcut serbest ticaret anlaşmalarının çoğunda sağlamadığı tarım ürünleri için pazar açılımını kardeş Sudan'a sağlamaktadır. Bu, Sudan'ın geçiş sürecinin ardından iç pazarını dünyaya açmasına da imkan verecektir. Sudan ile bir taraftan daha önce karar verilmiş eylemlerin ilerlemesini sağlayacak, bir taraftan da eklenecek yeni eylemler için titizlikle çalışacağız. İkili tarımsal işbirliği, demiryolu işbirliği, maden, petrol ve elektrik sektörlerinde işbirlikleri, kültür alanında ortak bir platform geliştirilmesiyle bilim, sanayi ve teknoloji işbirliği yine önümüzdeki dönemde hızlandırmaya karar verdiğimiz stratejik eylemlerin başında gelmekte. İşbirliği hedeflerimizin hepsine kapsamlı bir Türkiye-Sudan eylem planı çerçevesinde devam edeceğiz. iki bin yirmi yılında Ziraat Katılım Bankası Hartum Şubesi'nin açılmasıyla ticaret ve yatırım ilişkilerimizi destekleyecek önemli bir adım atılmıştı. Afrika kıtasında açılan ilk Türk bankası olan Sudan Ziraat Katılım Bankası iki ülke girişimcilerinin de yine güvenle işlem yaptığı ve destek aldığı yegane kuruluş olmaya devam edecektir. Sağlık alanında işbirliğimize ayrıca yine değinmek istiyorum. Ülkemizin destekleriyle yapılan ve işletilen Darfur'daki Niyala Türkiye Sudan Eğitim ve Araştırma Hastanesi bugüne kadar binlerce Sudanlı kardeşimize şifa olmuş, Covid salgını döneminde daha da önemli hale gelmiştir. Salgınla mücadelede de yine Sudan'ın yanında olarak Sağlık Bakanlığımız Türk Kızılay'ı, TİKA ve S T K'larımız aracılığıyla en kritik sağlık malzemelerini ve solunum cihazlarını Sudan'a ulaştırmıştır. Sudan Merowe Hastanesi'nin Sağlık Bakanlığımızca işletilmesi, sağlık çalışanlarına eğitim verilmesi ve sağlık malzemesi destekleri gibi çalışmalarla sağlık alanında Sudan'ın yanında olmayı sürdüreceğiz. Önümüzdeki dönemde gerçekleştireceğimiz yoğun temaslarla ilişkilerimizi güçlü bir şekilde devam ettirme yönünde ortak bir irade olduğunu bugün tekraren görmüş olduk. Sayın Cumhurbaşkanımız Sudan Egemenlik Konseyi Başkanı Sayın Abdülfettah Burhan ile bir Nisan tarihinde bir telefon görüşmesi yapmışlar ve bu vesileyle Sayın Burhan'ı ülkemize davet etmişlerdir.
Sayın Burhan'ı en yakın tarihte ülkemizde ağırlamaktan memnuniyet duyacağımızı da yine buradan ifade etmek isterim. Sayın Dagalo ve heyetini ülkemize gerçek, gerçekleştirdikleri ziyaret ve temasların Türkiye-Sudan işbirliğini yeni bir zirveye taşıyacağına inanıyorum. Ülkelerimiz arasındaki ilişkilerin en kısa zamanda kardeşlik ilişkimizi yansıtacak seviyelere, seviyelere ulaşmasını yürekten temenni ediyorum. Yürütülen çalışmalarda emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, bakanlarımıza, tüm değerli heyete teşekkür ediyorum. <clears throat> Sayın Dagalo, değerli Başkan Yardımcısı, size, heyetinize, sizlerin vasıtasıyla tüm Sudan halkına saygı ve muhabbetlerimi iletiyorum. Teşekkür ediyorum tekrar. Tafadol please.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السيد نائب رئيس الجمهورية، السادة الوزراء من الدولتين، السادة الإعلاميين، الحضور جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا نحن نشكر الأخ النائب الرئيس على الدعوة وعلى كرم الاستقبال والضيافة.